Abi araba hiç.
Yani ne olacak, senin gibi yakışıklı adam haberlere çıkmış çok mu?
Kızına hiç yuvalanmadan buradan uçmuş ya, oraya vurmuş.
Bak, bak, buraya da gitmiş. Bak, bak, oraya gitmiş, gitmek önemli değil. Bu buradan geçmiş ona bak.
Bu var ya, viraj alamamış, yuvalana yuvalana şuradan öyle çarpmış yüzü. O parçalar sonra kırılıp savrulmuş öbür parça, şu yana bu yana gelen.
Hangi?
Bunlar da
Sonra geldi.
Buraya, sağ taraf buraya denk gelmiş değil mi?
Aynen.
Ya abi, bir tane ki iki tane servi yok, bir tane göçmüş.
İkisi de göçmüş,
İkisi de göçmüş de o yanda yarı
Onun yanından zığlı çıktı. Ben evde yatıyordum. Çat dedi, o ağaca vurdu. Ondan geri ben şey, kapıya çıktım ben, Murat dedi, şey dedi. Can kurtaracak yok mu dedi. Ben böyle duydum yavrum. Ondan geri şey düştüler, vardılar. Ondan geri adam orada çığırış bağırış. Son benim gelin var ya, şey düştü ambulans önüne de hemen ambulans tez geldi. Çok tez geldi. Ha. Ya.
Bu Gayran mevkiisinde bu yolda bu onlarca kazanın meydana geldiği, yine bir can kaybımız oldu. Bu yolun bir önlem alınmasını büyüklerimizden rica ediyoruz. Bu ilk değil ve son da olmayacak, önlem alınmazsa kazaların önlenmesini istiyoruz büyüklerimizden.